dokuzuncu sohbetin dördüncü dersi olacak inşallah. Şöyle buyuruyor Hazreti Şeyh. Ya gulam, ey oğul, aleyke bis saffil evvel. Allahu Teala'ya giden yolda en ön safta bulun. Sofiye, Sofi denilmesinin bir sebebi de saftan geliyor. En ön safta sofi nefsini safi etmek için nefsiyle hep mücadele içerisinde olup azimetle amel ettiğinden dolayı sofiye sofi denilmiştir. Tarikat ve tasavvuf azimet işidir. Ruhsat işi değildir. Te'kulûnel emtar. Böyle büyük büyük dürümleri vuruyorsun. Te'kulûnel emtar metre. Ve teşrebûnel ertal. Sıtıl sıtıl da içiyorsun. Ve tatlubu. Biraz bunu daha bir kapat, biraz daha yaklaştır. Şu sağı ve solu kıs. Daha küçült, öne doğru. Te'kulûnel emtar. Böyle dürümler, yemek, tabak tabak yemekler. Ve teşrebûnel ertal, sıtıl sıtıl içiyorsun. Ve tetlubûne makamatur rical. Diyorsun ki sonra Gavs-ı Geylani gibi olayım. Seyyid Ahmed el-Rıfai gibi olayım. Tatlubûne makamatur rical. Ya Lokman, hâzâ emrun muhal. Bu mümkün değildir.
Ma vasalna hâzihil makamat, Şeyh Cüneyt Bağdadi'nin sözüdür. Biqil ve kal. Biz bu makamlara kîl kal ile ulaşmadık. Velakin bil cu'i, acılıkla ve seheri, gece uykusuzluğuyla ve mülazamatil a'mal, azimet yolunda amele sarılmakla ulaştık. O yüzden Gavs-ı Geylani Hazretlerine bir kadın on yaşlarında çocuğunu getirir diyelim. on yaşlarında. Şeyhimdir, bu evladım seni sevmiş. Gavs-ı Geylani diyor, Gavs-ul Azam diyor. Keşke biz de onun zamanında yaşasaydık. Hazreti Şeyh'in dergahının kapıcısı olsaydık. Elinde ekmek derviş muzafferi gibi olsaydık. Kıskanıyoruz şimdi. Derviş muzafferi ve derviş sincarı bile kıskanıyoruz. Hafız bunu bir yay. Bunu bir yay, haber ver. Hadi babam. Olmuyor bu iş böyle ha. Tamam. Bunu bir kitleye yayın, duyurun. Derviş muzafferi, derviş sincarı kıskanıyoruz. Keşke Hazreti Gavs-ı Geylani'nin zamanında olsaydık, Hazreti Şeyh'le birlikte ümmete hizmet etseydik. Talebeye hizmet etseydik. İlim ehline hizmet etseydik. Yataklarını serseydik. Ayakkabılarını çiftleseydik ilim talebelerinin. Ayakkabılarını kaldırıp öpseydik. Bunlar yakında alim olacak, ümmete hizmet edecek. Ümmetin dinini, imanının kurtulmasına vesile olacak. Rabbi ile kulların arasını barıştıracak. Resulullah'ın sevgisini insanların kalbine koyacak. Bu talebeler alim olacak, bunları yapacak. Ayakkabıları bir de tutup böyle çevirip ayakkabılarını yapsaydı Lokman.
Başımızın üstüne talebelerin ayakkabılarını keşke indirseydik. Bu zamanda da yapabiliriz. Şeyhimizin dergahına geldiğimiz zaman Talha'dan başlayarak tek tek talebelerin elini öpüp bize dua et. Sen ilim talebesisin. İlim talebesine melekler bile hürmet ediyor. Kanatlarını ayaklarının altına halı diye seriyor. Ey oğul! Allah'a giden yolda ön safta bulun. Çünkü o ilk saf savaş meydanında kimin safıdır? Er-rical-ı şuc'an, şecaat, yiğitlerin safıdır. Yiğitler ve savaşçılar ön safta durur. Sen de Allahu Teala'ya giden yolda nefsinle mücadelede ön safta bulun. Ve farki safil ahir. Arka safta durma. Fe inneha saful cübena. Çünkü arka saf kimin safıdır? Korkakların safıdır. Namazda ön safta kimler durur? Ön saf, ön. Alim de durur, erkekler de durur. Ön safta kimler durur? En son safta kim durur? Sen de bir hey Allah'a giden yolda nefsinle olan mücadelende kadınlar safında mısın? Erkekler safında mısın? Arka saf korkakların safıdır. İstakdim hazin nefse ve avvithal azimete. Bu nefsinin üzerinde dur, ona yönel, onu kontrol altına al ve nefsini azimetlere alıştır. Mesela duha namazlarında onu sıkıştır. Bırakma, tembellik etme, ettirme, kılacaksın. Evabin namazlarında nefsini alıştır. Oruçlarda nefsini alıştır. Nefsini azimete alıştır.
İ'melû feseyarallahu ve resûlehu amelekum. Amel edin. Allah ve Resulü sizin amel esnasında görsün. Gayret ederken görsün. Nefsini azimete alıştır. Çünkü sen ona neyi alıştırırsansa o onu kabul eder ve onu yapmak ona kolay gelir. Mesela diyelim ki güvercin. Adam üç bin kilometrelik mesafeden güvercinini bırakacak. Tamam Lokman? İki ay sonra da yarışması varsa ne yapıyor? Hemen iki ay bekleyip de kutuya koyup götürmüyor. Önce götürüyor, bir otuz kilometreden bırakıyor. Tamam mı? İdman yaptırıyor ona. Çünkü o hayvanı kafesinden alıp iki ay onu eğitmeden, ona idman yaptırmadan götürüp üç bin kilometrede bıraksa elli kilometre sonra denize düşer, dereye düşer, bahçeye düşer, evlere düşer. Çünkü hamdır. Şeyi, cigeri, nefesi kaldırmaz onu. Ne yapıyor? Ona eğitim yaptırıyor. Bugün otuz kilometre, yarın götürüyor elli kilometreye, öbür gün yüz kilometreden bırakıyor, öbür gün yüz yirmi, yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz, sekiz yüz, bin bu şekilde yapıyor. O hayvana idman yapıyor. Veya mesela diyelim ki olimpiyatlarda yüz seksen kilo kaldıran bir adama hemen benim senin gibi götürüp orada bir ay eğitim yaptıktan sonra yüz seksen kiloda onu olimpiyata koyuyorlar mı? Kaç seneler o adamı çalıştırıyorlar. elli kilodan başlatıyorlar, altmış, yetmiş, seksen, yavaş yavaş yavaş. Aynı şekilde Gavs-ı Geylani diyor ki, ey oğul, nefsini azimete alıştır. Çünkü nefsini neye alıştırırsa o onu yapabilir. Öyle bir özelliği var yani, tamam. Gerçekten de nefsin öyle bir özelliği vardır. İmam Busri Kaside-i Bürde'nin bir bölümünde ne diyor? Nefsin diyor bir çocuk gibidir.
Eğer çocuğu anne sütünden kesmez isen çocuk anne sütüne bağımlılık yapar ve sütten kesilemez. Ama çocuğu anne sütünden kesersense eğer çocuk o sütten kesilmeyi kabul eder ve yavaş yavaş bulamaçtır. Ekmeği doğrarsın çaya, bisküviti doğrarsın, yavaş yavaş dişleri çıkmıştır. Lokmaya, yemeye alıştırırsın. Nefis de en nefsu kettifli diyor. Nefis çocuk gibidir. İn tahmilhu in tetruku ala messi sedi messeha. Mesela ana sütünü içmeye bırakırsan içer. Ve in teftimhu yenfetimu. Fetim, Fatima'nın kökü anlamı kesmek anlamıdır. Tamam mı Lokman? Fatima kelimesinin karşılığı kesmek. Hazreti Fatima'nın zürriyeti cehennemden azat edilip kesildiğinden dolayı ona Fatima denilmiş. İn yeftimhu, in teftimhu yenfetimu. Eğer onu sütten kesersense sütten kesilir. Nefis de alıştığı şeylere onu bırakırsansa öyle devam eder, gider. Ama yok, eğer sen onu alır, üzerinde durur, eğitirsense o nefis senin eğittiğin şeyi yapar. Bak ne diyor Gavs-ı Geylani? İstahtim hazi nefse ve avvita bil avvital azimete. Nefse azimete alıştır. Fe innaha, çünkü o nefis var ya, ma hammeltaha tetehammelu. Ona neyi yüklersense onu kaldırır. Neye çevirirsense. Gavs-ı Geylani on sekiz yaşındayken kırk, kırk sene hemen yatsı abdestiyle sabah namazını kıldı mı? Yok. Ta nefsiyle mücadele etti, gayret etti. Yavaş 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 nefsini uykusuzluğa alıştırdı. Bir zaman geldi, alıştı nefsi. Hatta Kuşeyri gibi falan kitaplarda açlık bölümünde, açlığın faziletini anlatan bölümde diyor ki bir kereden bir insan az yemeye alışamaz. Her gün diyor bir yol gösteriyor. Her gün bir kedi kulağı kadar yediğin ekmekten azalt. kırk gün elli gün bir zamana onu götür. Bir ekmek yiyen adam çeyrek ekmekle karnı doyar. Hani oruçta biz bunu biliyoruz değil mi Lokman? Orucun yirminci gününden sonra ne oluyor? Yarım ekmek yesek doyuk. Niye doyuk?
Çünkü mide küçülüyor. O mide küçülünce o ekmek ona yeterli geliyor. Bir haftaya kadar vücut alarm veriyor. Çünkü her gün almış olduğu gıdayı almıyor. Vücudun motivasyonu, metabolizması bozuluyor. Bir hafta sonra bütün vücuda alarm gitmiş oluyor. Ona denilir ki bu adam artık yemeğini böyle yaptı, oruç tutmaya başladı. Sana vereceği gıdayı sabahtan akşama kadar eritebilecek bir sistem kur. Yani saherde yediğinden ertesi akşama kadar bir şey yok. Ona göre o gıdayı tüketmeye bak. Vücut öyle alışıyor. Vücut öyle alışıyor. La terfa'il asa anha fe inneha tenam. Asayı nefsinin üzerinden kaldırma. Çünkü o uykuyu çok sever ve gafil, gafildir demek istiyor. Asayı onun üzerinden kaldırma. Ve ma uberri'u nefsi inne nefse le emmâretun bis-su'i. Nefsimi temize çıkarmam, nefsimi kendi haline bırakmam, gevşek tutmam. Çünkü nefis kötülüğe meyilli, kötülükten, haramdan, gayrimeşrudan, isyandan lezzet alan bir tabiatla yaratılmıştır. Ben onu haline bırakırsam bana onları yaptırır. Ve telkal ahmale anha. Ve telakkiyel ahmale anha, ona yükünü yükle. La turiha beyad esnanike ve beyad ayneyke. Yani ona şımartma. Hiye abdun su'un la ta'malu eşgal illa bil asa. O kötü bir köle gibidir. Ancak sopayı görünce çalışır. Sopayı görmeyince çalışmaz. O yüzden nefis öyledir. La teşba'ha. Seni günah ve isyana götürecek kadar nefsini doyurma. Mesela diyelim ki şimdi Talha sabah vurmuş bir ekmeği, karnını iyi doyurmuş, oturdu şimdi hemen uykusu geliyor. Niye uykusu geliyor? Karnı doymuş, artık yatmak istiyor. Anladınız mı? La teşba'ha iza amilet. La teşbaha iza amilet. Nefisle mücadele ettiğin zaman nefsini doyurma. İnne şeb'a liyutgîhâ. Çünkü dolu bir mide insanı isyana ve günaha götürür.
El bitnetu fitnetu. Karın fitnedir. Ve yine ta'malu fi mukabeleti şeb'iha. Doyarsa doyarsa isyanlara gider. Şimdi burada bir şey anlatacağım, sonunu bekleyin yalnız, tamam mı? Söylediğimin tersini anlatıyorum şimdi ama sonunu bekleyin. Gavs-ı Geylani diyor ki Süfyan-ı Sevri çok ibadet ederdi, çok da yerdi. Ve doyduğu zaman ibadete sarılırdı. Tamam. Sonra kalkar ibadet eder. İbadetten nasibini alırdı. Bazısı dedi ki Süfyan-ı Sevri'yi gördüm. Yedi, yedi, yedi. Hatta dedim ki ya bu kadar yiyen adam ne abid olabilir, ne zahid olabilir, ne Allah dostu olabilir. Makkattehu dedim yok bu böyle bir şey olamaz bu adam. Bu abid de değil, zahid de değil. Sonra diyor kalktı namaz kıldı, kıldı, kıldı. Kaç gün diyor onu takip ettim. Günlerce takip ettim. Namaz kılıyor, ağlıyor. Namaz kılıyor, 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 kılıyor. Böyle yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz rekat. Sonra diyor böyle namazda ağlıyor. Ettehiyyatta ağlıyor. Selam verince hüngür hüngür ağlıyor. Sonra diyor onu böyle görünce dedim ya Rabbi bu adam ölecek ağlamaktan. O hüzünden, kederden, ağlamaktan ölecek dedim ya Rabbi sen buna merhamet et. Ve Gavs-ı Geylani diyor Süfyan-ı Sevri'ye çok yemekte Süfyan-ı Sevri'yi taklit etme. Onun ibadetinde onu taklit et. Sen Süfyan değilsin. Onun karnını doyurduğu gibi kendi karnını doyurma. Çünkü o karnı da doysa şehvetine ve nefsine hakim olabiliyordu. Ama sen nakıs bir sofisin. Karnın doyduğu zaman ibadet etmediğin gibi gayrimeşrulara da gidiyor. Nefsini günahlara sürüklüyorsun. فَلَسْتَ تَمْلِكُهَا كَمَا كَانَ يَمْلِكُهَا. O nefsini tuttuğu gibi sen nefsini tutamazsın. Rabbim bizleri salih kullarından eylesin inşallah. Burada kalalım inşallah. Demek ki nefsimizi ne yapacağız?
Çok doyurup da kendimize ilah edinmeyeceğiz. Nefsimizin hoşuna giden isyan, günah ve haram meclislerinden uzak tutacağız. Hatta ve hatta şüpheli olan yerlerden bile kaçınacağız. Mesela bir yere gidip yemek yiyeceğimiz zaman kalabalık kadınlar, saçları başları açıklar varsa öbür tarafta da iki tık imege ona göre diyelim ki daha e, kalite olarak az ama orası sakin, orada günah yok, isyan yok. O haram ve günaha dalacağımız, isyanı göreceğimiz yere, şüpheli yerden ne yapacağız? Uzak duracağız. Ayet-i kerimede ne buyurdu? اَفَرَأَيْتَ الَّذ۪ي مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَدَلَّهُ اللّٰهُ عَلَى عِلْمٍ. Nefsini, heva-i nefsini kendine Allah edineni görmedin mi ey Habibim? Nefsimizi doyurarak, haram ve isyan yerlerine onu götürerek, gayrimeşruların bulunduğu yerlere götürerek, haşa nefsimizi Allah, bizi de kendine kul yapmayacağız. Bilakis Hazreti Gavs-ı Geylani'nin bize bu çizmiş olduğu yolda salihlerin, ulemaların, dervişlerin, zahitlerin arkadaşlığını yaparak, meşayihlerin elinden tutup, dizinin dibine oturup, onun yanında nefsimizi ıslah etmeye gayret ederek, nefsimizi kendimize köle yapacağız. Biz nefsimize köle olmayacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.